Teknosa'yla otuz mağazası olan bir şirketken tanıştım. Şu anda Türkiye'nin neresine gidersem gideyim her yerde bir Teknosa mağazası görüyorum. Kendimi sürekli evimde gibi hissediyorum. Böylesine büyük ve Türkiye çapında yaygın bir firmanın çalışanı olmak bana büyük bir güven ve mutluluk veriyor.
Türkiye'nin en büyük ve en fazla cirosuna sahip Teknosa mağazasının yöneticisiyim. Bu başarının sırrı ise ekibimizin gücüdür. Ben de bu ekibin bir parçası olduğum için mutluyum.
Özgür, samimi ve kişisel özelliklerimle rahatça çalışabildiğim bir yer.
Teknolojiyi çok seven ve yakından takip eden biriyim. Sektörde lider olduğunu düşündüğüm için bu yüzden Teknosa'dayım.
Kariyerime yön verebileceğim e, kurumsal sektör lideri güçlü bir firma olduğu için.
Sektörün lideri takip eden değil, takip edilen olduğu için Teknosa.
Teknosa büyük ve güçlü bir firma. Kurumsallığı sayesinde sosyal haklarımız konusunda asla problem yaşamıyorum.
Sektöre kazandırdığı kurumsallık ve inovatif yaklaşımlarla Teknosa'nın her zaman öncü bir firma olması benim burayı tercih etmemin nedenlerimin başında geliyor. E, ayrıca Teknosa'da çalışmamın ve burada kazanacağım tecrübelerin e, kişisel gelişimimde ve kariyer yolculuğumdaki en önemli yapı taşlarından birini oluşturacağını düşünüyorum.
Çünkü Teknosa bir tiyatro sahnesi.
Kariyerime yön verebileceğim bir firma olduğu için Teknosa'dayım.
Çalışanların yüksek performansı ve sinerjisiyle ilk günden beri liderliğini sürdüren ve sektöre yön veren bir firma olduğu için.
Teknosa, müşterilerine bakmadan aldırabilecek kadar güven veren bir aile.
Part-time satış danışmanı olarak başladığım Teknosa'da şu anda mağaza yöneticisi olarak çalışmaya devam etmekteyim. C V'mde gururla anlatabileceğim bu şirkette çalışmaktan çok mutluyum.
on yıldır Teknosa'nın gelişimine birebir tanıklık ediyorum. Böyle büyük bir ailenin içinde olduğumdan dolayı gurur duyuyorum.
Sıcak bir çalışma ortamı ve güçlü bir aile olduğumuz için tercihim Teknosa.
Burada herkes sizi güler yüzle karşılar.
iki bin altı yılından beri başlamış olduğum bu şirkette birçok rekorları beraber imza atmayı başardık. Şu anda bulunduğum bu mağazada bir günde yapılabilecek en yüksek ciro rekoruna ben de şahit oldum. O yüzden dolayı bu şirkette olmaktan mutluyum. Nice rekorlara.